<laughs>
<laughs> Mememi bırak. <laughs>
Yüz ifadesine bak.
Ne oldu lan sana?
Bilmiyorum neredesin?
Ay! Bugün bu iki sumo güreşçisi bilinmezliğin ortasında ellerinde koca kayalar ile kan revan içinde kavga edecekler. İşlerinden sadece birisi sağ çıkabilecek. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Neyse işte dövüşüyoruz. Yani Johnny'm çok da bir ekstra bir şey yok yani. Neredesin lan? Çık ortaya. Emine. <laughs> Kaya kalmadı kanka. Gel lan buraya.
Vurma be.
<laughs> Göte bak, gel buraya.
Oğlum,
Oğlum.
müsaade et, beynini bir patlatayım senin.
Sende tam var ya pideci götü var ha bak. Tam böyle pide <laughs> börek yapar. Lan!
Kes lan.
<laughs>
<laughs>
Birini aldım.
Az.
Neredesin?
Orhan.
Ay!
Kaç.
Gel lan buraya.
Okudum mektebin amına koyayım.
Ay! <laughs> Uzak dur be.
<laughs> Kaçma. Tokat manyağı yapacağım seni.
Bırak be.
Sana o nişan gözü vermeyeceğim. <laughs>
<laughs> Oğlum nişan alma çok zor ya.
Sorma. Bir de böyle dana gibi koştuğun için. Abi kayamaya yok mu? Şu ibnenin kafasını yarayım ya.
Selamünaleyküm. <laughs>
Yani ben öldü mü ben şimdi?
Geri geliyor.
Denizlerde yüzerim ben bir özgür balığım derken çamarı kafasına yiye.
Aa.
Ne oldu lan? Uf, malzemeye bak.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Geber. <laughs> Berabere mi?
Berabere. Sen ne yapıyorsun öyle? Dereye gidip de. Aa!
<laughs> Neredesin be kavrak?
Bırak bakayım ben ya.
İki tane kaya var kanka. Beynini patlatacağım bu arada. Bir dur da ateş edeyim sana.
<laughs>
Ah. Kafama geldi.
Neredesin be?
Selamünaleyküm.
Aa!
Seni pis sumo seni.
Selamun aleyküm.
Böyle.
Aa, kafamı sıyırdı lan. Ne taş atıyorsun lan?
Of.
<laughs>
<laughs> Kafana bir tane vuracağım. Abi bir nişan alaydım ya. <chuckles>
Uy.
Arena küçük ya. Sıkıntı. Kaçma be basayım abi.
Neredesin? Kızan tut.
Of, sıyırdı.
<laughs> Taşım yok, bırak. Ver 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 ver. Aa!
Koca göt seni.
<laughs>
<chuckles> Neredesin?
Selamünaleyküm.
Anam.
<laughs> Tiplere bak. Ay. <laughs> Aa! Vurma be.
Kaçma gel buraya.
Aa! <laughs> Sen niye düştün?
Abi yine ben düştüm. Ben anlamadım ki ya.
Tut. Hadi bir sen at bir ben. Aa!
<chuckles>
Hadi yakar top oynayalım, dur. Selamun aleyküm. Hadi geç, sıra bende. Yakar top oynuyoruz, geç.
At bakalım.
Hadi. <laughs> Kanka kaçacaksın sen, niye öyle dümdüz duruyorsun? Şöyle sağa sola sağa sola kaçacaksın şöyle.
Kaçamadım. <chuckles> Anam, yine düştüm bu. Oo, ayaklarım güzelmiş ha.
<laughs>
47,5 mantarlı.
Niye alanın dışına çıkamıyoruz? Çok saçma ya.
Oğlum o pozisyon iyi değil bak.
<laughs> He, benden kaçabileceğini mi zannettin ha? Sumocusun diye benden kaçabileceğini mi zannettin?
Hadi bakalım.
İki <laughs> yiğit çıktı merdane.
Şerefsizler benim nerede?
İkisi de birbirinden şahane.
Kaçma be basayım. <chuckles> Şuna be ya.
Gel buraya bakalım. Aa! <laughs>
<laughs>
Koşuyor bak. <laughs> Lan bir de koşarken ağzın oynuyor ha. Tut.
Bir dur lan.
Ay.
Asiktir. Kaçma lan obez. Paket burgerin sahibini vurup kaçmak kolay mıydı?
Aa! Aa!
Geber.
<laughs> Tipe bak.
Ayaklara bak yavrum, hepsi senin mi?
Yok kanka. Şeyim ben. Bir ayağım başkasının. Lan vuramıyorum.
Ya Allah, dinozor gibi çıktı karşıma.
O nasıl atış amına?
<laughs> Ölümle birleştik.
<laughs>
<laughs> Abi bu nasıl bir oyun ya? Bunu hangi kafayla tasarladınız ya?
Tut. Aman.
Necmi dur Necmi.
Ver onu, ver onu.
Lan bir vurma vurma.
Gel buraya.
Lan. Ben niye düştüm oğlum?
Abi bizim niye elbisemiz yok ya?
Sumocuyuz.
Ben senin götünü görmek zorunda değilim ki.
Sumocuyuz, sumo sumo. Cahil köpek. Sen hiç sumo yapan smokinli biri gördün mü? Ha, bir tane taş ver. O da benim. Emine. <laughs>
<laughs>
İkisini de aldım. Neredesin? Emine. Emine. <laughs> Ananı satayım. <laughs> Ananı.
Kaçma. Benim bir tadına bakan bir sulu sulu.
Bırak. <laughs> Göte bak.
<laughs> Uçtum lan.
Ananı satayım. Neredesin lan?
Ters yöne soktu beni. Evlat yukarıya bak.
<laughs> Lan nasıl çarpmadı ha? Ver ver ver. Alamıyorum. Bu ters yön ne ya? Aldım. Kaç. Aman koyayım. <laughs> Kaç.
Bak. Gel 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 gel.
Selamünaleyküm. Nasıl vuruyorum ha? Yok. <laughs>
Başım döndü oğlum, dur.
Ağza bak. Ben denizlerde yüzerim. Küçük bir balığım. Oo.
Küçük balık.
Küçük işte.
Sal, sal beni be.
Hayır, gel buraya.
Bir tokat attı kaçtı. Bir tokat daha. Hop bir tokat daha. Hop bir tokat daha.
Şamar attım sana lan. Hadi. Aa!
Abi niye sürekli kazanıyorum? Bu işte bir hile var ya.
Gel bakayım. <laughs> Gerizekalı. Atma atma dur. Ne yapıyor lan?
<laughs>
Mememi bırak. <laughs>
Yüz ifadesine bak.
Ne oldu lan sana?
Bilmiyorum neredesin?
Ay! Arkandayım.
Dur az bir gel yanıma bakayım şöyle.
Ben ne yaptın da öyle oldu?
Yaklaş.
<laughs> Ne?
Kilitleniyor. Aa, domalttı.
Ay!
Neredesin?
Arkana bak.
Pa ananı satayım tam kafaya.
Hiç şahit. Eyvallah kanka. Neredesin be şişko?
Ben şişko değilim.
Kaçma be.
İri kemikliyim be.
Umur zombi gibiyiz anasını satayım. Aaaa! Aaaa! Kazandım.